Merhaba, Fırsat Rehberi kanalına hoş geldiniz. Bim 7 Mart 2023 kataloğu yayımlandı, detaylarına hep birlikte bakalım. Videoya başlamadan önce marketlerin güncel kataloglarından haberdar olmak için kanala abone olmayı unutmayın. İlk sırada, Finish Bulaşık Makinesi Tableti Ultimate Plus 75'li, 239 lira. Bingo Toz Deterjan, 8 kilogram, beyaz ve renkliler için, 139 lira. Çiçek desenli büstiyer, 75, 80, 85 bedenlerde, 79 lira. Blume Nature Tuvalet Kağıdı, 8 rulo, 26,50 Türk Lirası. Blume Nature Kağıt Havlu, 6 rulo, 28,50 Türk Lirası. Negen Yüz Serumu Çeşitleri, 42,50 Türk Lirası. L'Oreal Micellar Temizleme Suyu, 200 ml, 39,50 Türk Lirası. Yine L'Oreal'den Tonik 200 ml, 39,50 Türk Lirası. Vernel Max Supreme Elegance, konsantre çamaşır yumuşatıcısı, 1200 ml, 49,50 Türk Lirası. Negen Yüz Bakım Kremi, 32,50 Türk Lirası. Nivea Arındırıcı Pirinç Peeling, 75 ml, 44,50 Türk Lirası. Angie Vücut Losyonu, 250 ml, 29,50 Türk Lirası. Angie Vücut Spreyi, 150 ml, 32,50 Türk Lirası. Naturalove Makyaj Fırça ve Sünger Seti, 3 adet fırça ve 4 adet mini süngerden oluşuyor, 55 lira. Vicosmeç Kağıt Yüz Bakım Maskesi, 14,50 Türk Lirası. Elidor Şampuan ve Saç Kremi Seti, şampuan 500 ml, saç kremi de 200 ml, 75 lira. Gillette Venus Riviera Tıraş Bıçağı, ikili, 69 lira. Naturalove Kirpik Kıvırıcı, 22,50 Türk Lirası. Naturalove Kaş Şekillendirme Seti, 1 adet ustura, 1 adet kaş tarağı ve 1 adet bambu kaş tarağından oluşuyor, 32,50 Türk Lirası. Golden Rose Makyaj Sabitleyici Sprey, 120 ml, 44,50 Türk Lirası. Golden Rose Likit Ruj, 42,50 Türk Lirası. Golden Rose Oje, 17,50 Türk Lirası. Golden Rose Maskara, 52,50 Türk Lirası. Kalyon marka tırnak bakım ürünleri, tırnak sertleştirici, bakım yağı, oje kurutucu ve tırnak eti temizleyiciden oluşuyor, her biri 39,50 Türk Lirası. Naturalove ikili mini maske fırça seti, 14,50 Türk Lirası. Hijyenik marka aktif köpük, 750 ml, 19,50 Türk Lirası. Mr. Green, mikrofiber mutfak havlusu, 50'ye 60 cm, 26,50 Türk Lirası. Mr. Green selülozik bulaşık süngeri, ikili, 9,50 Türk Lirası. Esda Store, kelebek tasarım takı organizer, 17,50 Türk Lirası.
Dream Air, buhurdanlık, esans ve mum seti, 79 lira. Naturelove su yolu bileklik, üçlü, 30 lira. Naturelove çıt çıt yan toka, üçlü, 19.50 Türk Lirası. Naturelove mor küpe, 29.50 Türk Lirası. Yine Naturelove marka çiçekli led ışık zinciri, 20 led ışıktan oluşuyor ve pil dahil, 69 lira. Milka'dan bütün fındıklı karamelli çikolata 300 gram, 49.50 Türk Lirası. Milka çilekli cheesecake dolgulu çikolata, 300 gram, 49.50 Türk Lirası. Milka çikolatalı kremalı sandviç bisküvi, 260 gram, 37.50 Türk Lirası. Milka damla çikolatalı kurabiye, 168 gram, 32.50 Türk Lirası. Damla çikolatalı mini kurabiye Milka'dan, 100 gram, 27.50 Türk Lirası. Indomie 5'li gurme noodle, 400 gram, 35 lira. Asetat şeker tereyağlı sütlü ve tereyağlı kahveli, 400 gram, 24.50 Türk Lirası. Tetto mini gevrek kurabiye, 150 gram, 18.50 Türk Lirası. Simbat'tan karışık kuru yemiş, 400 gram, 37.50 Türk Lirası. Simbat çıtır kaplamalı cips fıstık, 16.50 Türk Lirası. Ülker Taç Kraker, susamlı çörek otlu, 3 tane 76 gramlık paketler, 15.50 Türk Lirası. Ülker Albeni, 4 tane 40 gramlık paketler, 15 lira. İti kremalı çilekli bisküvi, 8 tane 61 gramlık paketler, 27.50 Türk Lirası. Ülker Çokoturta vişne soslu bisküvi, 300 gram, 18 lira. Haribo yumuşak şeker, 130 gram, 11.50 Türk Lirası. İçi fındık krema dolgulu gofret, 4 tane 25 gramlık paketler, 13.50 Türk Lirası. Ofçay hazine siyah çay, 1 kilogram, 72.50 Türk Lirası. Nescafe çözünebilir kahve, 100 gram, 39.50 Türk Lirası. Hotline marka enerji içeceği 500 ml, 9.50 Türk Lirası. Kent'ten, Lollipop şekerleme topitop müzik, 5 tane 13 gram, 12.50 Türk Lirası. Jelibon yumuşak şeker ekşi karpuz, 80 gram, 8.50 Türk Lirası. First karpuz ve yeşil nane aromalı sakız, 2 tane 27 gramlık paketlere 14.50 Türk Lirası. Olips limon portakallı şeker, 76 gram, 9.50 Türk Lirası. Nestle Salep, 210 gram, 29.50 Türk Lirası. Nestle'den sıcak çikolata, 224 gram, 29.50 Türk Lirası. Pringles patates cipsi orijinal, 70 gram, 19.50 Türk Lirası. Bim 7 Mart kataloğu bu şekilde olacak. İzlediğiniz için teşekkürler. Sonraki fırsat kataloğunda görüşmek üzere, hoşçakalın.